Evet, herkese merhaba, ben Jack. Bugün programımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 300 lira gibi bir kasada kalmıştık. Ama ben onu 2500 lira olarak devam etme kararı aldım. Buradaki sebep şu: küçük paradan ziyade biraz da büyük parayla oynayalım. Kazançlarımız çok olsun. Hem de karlı çıkalım. Şimdi Flash Score'a şöyle bir baktım. PAO maçını buldum. Bu maçın ilk yarısında 1-0 ev sahibi. İkinci yarısında da hemen dakika 48'de. Aslında ikisi de 48'de atmış. İlk yarı 45 artı 3'te 48. dakikada atmış. İkinci yarıda 48. dakikada gol gelmiş. Çok garip bir maç aynı zamanda. Bunu bir analiz etmek istiyorum. Maça deplasmanda hızlı başlamış. Güzel bir maça benziyor. Şimdi programımıza döndüm. Buraya yazdım maçımızı. Evet, maç çıktı. Seçtim. Analiz dedim. Bütün verileri indiriyor. Algoritma analizi yapıyor. Sonucu veriyor. Şimdi verilen sonuçlarda ne var? Ev sahibi kazanır. İlk yarı 0.5 üst. İlk yarı 1.5 alt. Maç sonu 3.5 alt. 1-0, 2-0, 1-1 skor tahminleri var. Şimdi 1-1 beni biraz burada maçı şüpheli yaklaştırıyor. Ama bu maçın da böyle biteceğini ben açıkçası düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? %61 ev sahibi kazanır demiş. Aynı zamanda 1.5 üst %69, 2.5 üst %42. Yani burada biraz da risk alacağım ben. Yani program vermediği halde bir de risk alıyorum üstüne. Ben buradaki ev sahibi kazanır kısmına güveniyorum. Zaten burada ev sahibinin de 2 golü öngörülüyor. Ben bu maça ev sahibi 1.5 üst alacağım. Şu an toplam golün oranına bakalım. Gerçi toplam golü de 1.42'ymiş. O zaman şöyle yapalım. Ben bunu favoriye alayım bu maçı. Bu maçı 2.5 üst oynayalım. Banko olsun. En garantisi olsun. 1.50 orandayken ben buna bahis alacağım. Şu anlık videoyu durduruyorum. Bahis aldıktan sonra tekrar başlatacağım. Ardından gol gelirse yine videoyu devam ettireceğim. Ama maçta 3.5 alt tahmin olduğu için 3.5 üstü olacağını kesinlikle düşünmüyorum. En fazla bu maçta bir gol daha çıkar. Benim gönlüm aslında evden yana. Ama banko gidelim. Programı en azından nasıl kullanılır, kullanmak isteyenler nasıl kullanabilir adlı bir eğitim serisi bu videolar aslında. Yoksa ben burada kazancımı gösterip şaşa yapmıyorum. Amaç program nasıl kullanılıyor, ben nasıl bahis alıyorum ve nasıl kazanıyorum. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Bu maça oranı 1.50'ye geçince 2.5 üst tahmini alacağım. 2500 lira gibi bir para basacağım.
Daha sonra gol geldiğinde de videoyu yeniden başlatacağım. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet, selam dostlar. Bu maçı 2.5 üstü aldık. 2500 lirayı bastık. Oranı şu an tam 1.50'deyken aldım. 3750 lira gibi bir rakam veriyor. Yani düzeltiyorum. 1250 TL gibi bir karımız var. Karımız olacak. Şimdi ben bu maça neden 2.5 üstü aldım onu da açıklayayım. Programda normalde 2.5 üst tahmininde herhangi bir şey yazmıyor. Şimdi ilk yarı gol olur demiş, olmuş. İlk yarı 2 gol olmaz demiş, bu da olmuş. 3.5 alt zaten olacak. Aynı zamanda ev sahibi kazanır diyor. Şimdi ben normalde ev sahibine 1.5 üstü alacaktım. Ama baktığımızda biraz daha bank olmasını istedim. Çünkü deplasman bir tık daha da iyi oynuyor. Riske atmayalım. Ama ben hala evin bir gol atacağından yanayım. Bu maçı ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü yüzdesi bayağı bir yüksekti. Şu an deplasmanın XG oranı da 0.95. Neredeyse bir golü kaçırmış diyebilirim. Fena oynamıyorlar. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Gol geldiğinde videoyu başlatacağım. Evet, video kayıtta. Merhaba dostlar tekrardan. Ev sahibi attı. Biz tabii bu maçı 2.5 üst oynamıştık. Ama bankoya gitmek için 2.5 üst oynadık. Normalde videonun başında da benim tercihim ev sahibi 1.5 üstü. Olsun, sıkıntı yok. Biraz bekleyelim. Bakalım iptal tarzı bir durum meydana gelecek mi? 1.50 orandan oynamıştık. 1250 lira gibi bir karımız var. Ev sahibi 1.5 üst oynasaydık yaklaşık neredeyse belki de 2 orana yakın alabilirdik ya da 1.80 1.90 civarı. PAO golü attı. Biraz bekleyelim. Golün iptal olma durumuna karşı hatta ben de kontrol edeyim. Herhangi bir iptal söz konusu mu? Evet, iptal yok. Çok güzel. Ben şimdi bu maça neden 2.5 üstü aldım? Bunu da açıklayayım. Bildiğiniz üzere ev sahibi kazanır. İlk yarı bir gol olur. İlk yarı 2 gol olmaz ve 3.5 alt tahmini vermişti program. İlk yarı 1-0 ev sahibi kazanıyordu. İkinci yarı deplasman atmıştı ve maç 1-1 devam ediyordu. Burada da 2.5 üst tahmini yok. Şimdi bugün bülten de kısıtlı. Çok maç yok bültende. Kupa maçları var. Bunu değerlendirmek istedim. Gayet bana göre banko bir maçtı. Biz riske gitmedik. Burada bilerek riske gitmedik. Kesin kazanç istiyoruz. Normalde ev sahibi 1.5 üstü benim tahminim. Şu an için maç devam ediyor. Bu maçın 3.5 üstü olacağını ben düşünmüyorum. Ama yine de bu maç kalsın. Bunu takip edelim. Ben şimdi bir videoyu durdurayım. Kazanan kuponu da ekrana getireceğim hemen.
Evet dostlar merhaba. Kuponu şöyle göstereyim. Şöyle açık kalsın kupon. İnceleyebilirsiniz. Bugün de bu düşük bültende program sayesinde kazanabildik. Genel olarak baktığımızda programın başarısı bu. Açıklama kısmından iletişime geçebilirsiniz. Programla ilgili bilgi almak isterseniz. Bugün gayet güzel bir kazanç yakaladık dar bültende. Programda olabildiğince yenilikler de yapmaya çalışıyoruz. Daha iyi olacak şekilde. Yine açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Programla ilgili kafanızda takılan soru işaretleri varsa bu seriyi de devam ettireceğim. Bu seri böyle devam edecek. Yine bir sonraki videoda da yine bu civarlarda bahis almayı düşünüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde yine görüşmek üzere. Herkese bol şans.